Herkese iyi seanslar. Haftanın son işlem gününe yurt dışı borsalardaki özellikle dün akşam Amerikan borsasındaki ciddi kayıplar sonrası bu sabahta tüm dünya borsalarındaki satıcılı seyrin etkisiyle başlamaktayız ki İMKB BIST endeksi açılışla birlikte 75.000 seviyesinin şu anda altında işlem görmekte. Peki neydi bu satışın sebebi? Dün Amerika'da gelen perakende satış rakamının ve sanayi üretim rakamının beklentinin oldukça altında kalması bir anda borsalarda önümüzdeki dönemle ilgili hani büyüme beklentilerini negatif bir rakamla mı karşı karşıya kalacağız beklentisiyle satışların gelmesine sebebiyet vermişti. Ve Amerikan 10 yıllık tahvilleri 2,5 seviyesinin altına giderek 2,47'lere kadar hızlı bir geri çekilme gerçekleştirmişti. Tabii bu haber tüm borsalarda beraberinde satışlar getirdi. Biz de BIST tarafında bunun yansımalarını görmüştük. Sabah seansında 76.500 seviyesinin üzerine doğru giden bir BIST endeksiyle karşı karşıyayken kapanışımızı 75.000 seviyesine yakın bir bölgede yaptık. Bu sabah da bu seyrin devamını görmekteyiz. Fakat esas dikkat çekici olan dolardaki hareket. Dün özellikle öğleden sonra dolar tüm dünyada gelişmekte olan para birimlerine karşı değer kazanmıştı. Bu sabah da bunun devamını görmekteyiz. Dolar TL güne 2.10 seviyesi civarında başladıktan sonra şu anda 2.10 seviyesinin üzerinde bir miktar işlem görmekte. Bunun ana sebebi ertelenmiş yerli talebi olabileceğini düşünmekteyiz. Çünkü özellikle yerli kurumsallar önümüzdeki süreçte dolar TL'nin yabancı girişine bağlı olarak bir miktar daha aşağı yönlü hareketine devam edebileceğini, hatta 2.05 seviyesinde altına gelebileceği beklentisi bir miktar taleplerinde erteleme yapmışlardı. Fakat dünkü gelişmelerle birlikte bu ertelenen yurt içi talebinin tekrardan kendisini alımlarla gösterdiğini görmekteyiz ki bu da hızlı bir şekilde dolar TL'nin 2.10 seviyesinin üzerine attırdı. Baktığımız zaman bu sabah esasında en ilgi çekici piyasa Hindistan piyasası. Tüm dünyadan ayrışan Hindistan piyasası ki biliyorsunuz uzun zamandır biz BIST olarak Sensex'le paralel bir hareket göstermekteyiz. Sensex endeksinde bu sabah itibariyle %3,5'lar civarında ciddi kazançlar söz konusu. Burada seçim sonuçları sonrası yabancıların oldukça memnun olduğu bir senaryo ortaya çıkmış durumda. Bu bir miktar bizi gün içinde dengeleyebilir mi? Yakından takip edeceğiz. İçerideki ve dışarıdaki gün içi verilere geçecek olursak bugün çok fazla gündem maddemiz yok. Saat 2.30 gibi açıklanacak olan Merkez Bankası beklenti anketi var. Yine yurt dışı piyasada Amerika cephesinde özellikle konut verisi ve Michigan Güven Endeksi gün sonuna doğru bizi bekleyen rakamlar.
Yurt dışı piyasalar fokuslu bir seyir daha, bir seans seyri daha bizi bekliyor gibi gözüküyor. Gün boyu özellikle Amerika cephesinden gelecek haberler ve Amerikan borsaları ve Amerikan tahvil faizlerindeki seyir ana belirleyici olacak. Endeks için 74.500 seviyesi şu anda aşağıda destek seviyesi. Yukarıda ise olası hareketlerde 75.500'de direnç seviyesi olarak karşımıza çıkabilir. Herkese haftanın son işlem gününde iyi seyirler ve gelecek hafta pazartesi günü biliyorsunuz tatiliz. Daha kısa nispeten bir hafta olacak. Herkese bol kazançlı günler.